Temiz su test edildi. Sıcak ve soğuk sağlam. Binanın mutfak ana hattı pimaşı kırılmış. Şu gördüğünüz gibi. Şimdi buradan suyu açıyoruz.
Nereye kadar kırılacak kardeş?
Bir saniye abla, ben bilgisini vereceğim.
Tamam, yani uzun sürecek.
Kaçağımız burada mutfak hattında. Ana çatana kadar kırıp bakacağız.
Yok,
Kaçağımızın yerini kırdık, tamir ettik. Şu an suyumuzu da veriyoruz. Herhangi bir damlama sızlama yok. Temiz bir şekilde tamir yaptık. Ana çatana da baktık. Herhangi bir sıkıntısı yok. Pimaşımız buradan kırıktı. Tamiri yapıldı. Duvar kırılarak şimdi kapaması yapılacak.